Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir gurme olarak Türk mutfağının en iyi yemeğini seçeceğim. Kesinlikle nötr davranacağım. Zaten beni bilen biliyor yani. Yani kimse bilmiyor ama olsun. Etli pilav ve etli kebap. Biraz hızlı gideceğim. Çok fazla var. Hocam tavuk şişidir ama kebap. Balaban kebabını bilmiyorum, yalan olmasın. Ama kebap kebaptır baba. Et döner mi çökertme kebap mı hocam? Et döner. Demin kebap seçtik. Et döner de iyidir. Kumpir, etli güveç. Şimdi kumpir çok güzel bir yemek ama etli güveçtir hocam. Güveci çok severim. İmam bayıldı mı? Kuzu tandır mı? İmam bayıldıdır hocam. İyi bir yerde yiyeceksin ama. Eli böğründen ama. Ha, böğür, börülceyi sevmem hocam ya. Mercimek çorbasından devam. Mercimek çorbası da elenir zaten yakında. Hünkâr beğendidir hocam ya. Patlıcanlı olması, kilis tava. Patlıcanlı olması hocam. Kilis havasını bilmiyorum. Belki çok güzel bir şeydir de. Et yahni mi, çılbır mı? Et yahnidir hocam ya. Etli ekmek. Kebap, çartlak kebabı, domates çorbası. Çartlak kebabı hiç yemedim ama domates çorbasını da yani ilerletmek istemediğimden iyi bir şeydir herhalde. Kebap olan herhangi bir taşak kebabını bile kemire kemire. Şimdi bu hiç güzel durmuyor. Sebze kızartması iyidir hocam. Sağlıklı, biraz da sağlıklı derim. Saç kavurma mı? Kaygana mı? Saç kavurma hocam. Kırmızı çizgimizdir. Ali Nazik. Bafra pidesi, Samsun'un kent pidesi mi varmış bunda? Tandır kebabı. Tandır kebabıdır ya. Kuzu kapama, hamsi tava. Hamsi tava yeter, hep et tavuk yeter. Biraz da balık. Akçaabat köfte, perde pilavı. Şimdi hocam pilav ve köfte olarak değerlendireceğim. Köfte. Onları bilmem, Akçaabat falan. Bilmem yani. Kadın budu köfte, gözleme hocam. Gözleme yeter ya. Et, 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 hep et yaman koyayım ya. Hasta olacağız. Lahana sarması. Etli bezelye, bezelye yok yani.
Sıralamaya girmemesi lazım. Aa yine göl köfte. Hiç yemedim ama çok güzel oluyor. Köfteyi yedik de. Kanat kebabıdır hocam. <clears throat> Paçanga böyle hocam. Adana kebabı iyidir ama hayır. Asla. Direkt. İçli köfte hocam. Tavuk kanadı. Ortaokulda, lisede mangala giderken yerdik. Videolarım da var, izlemek istiyorsanız. Eskiden yerdik de yeter ama. Karadeniz pidesi var hocam. Hocam. Ciğerdir ya. Arnavut ciğeri. Kabak dolması hocam. Kabak çok sevmem ama dolması iyidir. Şimdi barbunyadan Allah affetsin nefret ederim. O yüzden bilmedim triti. Oo. Kuzu haşlama hocam. Lahmacun. İkisi de. Acı. Hamsi de düzgün ye ya. Bu ne amına koyayım ya. Tövbe. Musakka. Ah siktir ya. Islama köfte varmış ama. Neyse olsun. Et sote. Hmm. Küşlemeden devam. Öyle kalamar falan filan yok. Ayran aşı çorbası. Çok güzeldir. Yemediyseniz mutlaka yiyin. Annenize söyleyin. Kolaydır. Nasıl? Ya da kendiniz yapın yani. Yani kuzincik tabii de. Ispanak uzak dursun ya. Mıhlama değil miydi bu? Mıhlama mıymış? Ezogelin. Biraz daha hızlı gideceğim. Et haşlama. Yayla çorba. Ananı sikeyim. Neyse olsun. Zaten elenirdim. İskender. Hocam. Geçen de bir yerden yedim, bok gibiydi ama. Harbiden dünyanın en iyi yemeği de olsa iyi yerden yemedim mi? Tırt. Neyse, İzmir köfte. Kaburga dolması. Çok fazla hocam dedim ya. Kabak. Et gibi oluyor onun tadı, çok güzel oluyor ya. Çöp şiş. Keşkeyi bilmeyen olabilir. Ege yöresinde, Ege yöresinin yemeğidir. Çok güzeldir. Yani sevene sevmeyen hiç yemez. Seven iki kilo yer. Biber dolması mı? Hocam.
Çok fazla kebap oldu ya. Kebap V S olacak. Biber olması. Biraz farklı gidelim. Hocam külbastıdır. Sebze, sebze ne ya? Tas kebabı, orman kebabı. Orman kebabını yemedim. Çok duydum ama tas kebabı daha daha güzel yani. Yedim, güzeldi. İkisi benziyor zaten. Madımak yemeği. Yani bu, biri kusmuş buna amına koyayım bunu. Tabii ki de yemeyeceğim. Kayseri mantısı hocam. Mantıdır yani Kayseri'nin bilmem nerenin uşağın artık. Şakşukaya. Patlıcan kebabı. Zeytinyağlı yaprak sarma. Uf. Olsa da dillesek. Çöç, çöç, e çöç ne hocam? Bunu anneannem yapardı, çok güzel yapıyor ya. Limonlu limonlu böyle çok güzel oluyor. Tavuk sote. Fırında tavuk. Fakirin yemeğidir. Fakirin zengin sofrasıdır. Anladınız mı? Biliyorsunuz zaten ama bu ne? Bunu biliyoruz da değil. O ne ama? O, o neyse o ne? Bu, bu neyse o ne ama? Oo hocam. Uşak'ta tarhana çorbasını içeceksin be. Turşu kavurmayı sikerim. Çok güzel oluyor orada. Sebzeli güveç. O yandaki hemen uzak dursun benden. Yağlama. Bir de çatalla falan alıyorlar. Alacağım elinden ne çatalı. Tantuni. Ama hep tantunidir olsa. Beyti kebabı. Sebzeli güveç. Etimi, proteinimi, karbonhidratımı, bilmem neremi, yağımı alırım. Ha. Bunun ismini söylemiyorum ama çok güzelmiş. Annem yapıyor arada. Hamsi tava hocam. Yani çorba zaten eleneceği belli değil, geldiğinde de canı sağ olsun. Etli güveç. Hocam hemen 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 hemen. Gözleme ya. İmam bayıldı. Köfte mi? Balaban kebabı yok ya. Köftedir hocam. Köfteci Yusuf olaylarına. Sonra çok fazla köfte yemiyorum. Annem yaptı yiyorum. Domuzun yararını falan yemem yani. Kimse kusura bakmasın. Yüzde bir ihtimalle olsa yemem yani. Ne gerek var?
Zeytinyağlı yaprak sarma. Tövbe yarabbim. Lahana sarması. Muhlama. Bu arada arkadaşlar ben bunları en iyi yapılmış şeklinde değerlendiriyorum. O yüzden Ali Nazik. İskender, içli köfte kötü gitti ya. Olsun. Biber dolması klasik. Devam. Fırında tavuk. Tarhana iyidir ama tavuk. Tavuk tavuktur hacı. İnegöl köfte. Yemedim ama yemek isterim yani. Kayseri mantısı. Kağıt kebabı. Urfa kebaptan devam ya. Anne bir dur be. Etli ekmek. Yağlamadan devam. Yayla çorbası olsun ya. Kuzu incik olsun. Arkadaşlar yani ne yapacaksınız? Aile şeklinde olunca zorbalar oluyor. Tantuni. En sevdiğim, en sevdiğim. Hünkârı beğendi. Paçanga böreği. Patlıcan kebabı. Geçen de yedim, çok güzel. Kağıt kebabı hocam, etli ekmek falan ne ya, bozmayın kardeşim. Oo, ama et dönerdir hocam yani. Mezeyi et döner yerine seçmeyin. Beyti kebabı. Biber dolması hocam. Biraz azdı. Kabak müşver. O ne amına koyayım, ismine bak ya. Çok severim de ismi çok garip. Ekşili köfte, biraz azı gideceğim. Asıl me- mevzular gelsin diye. İmam bayıldı. Yağlama. İskender. Ya, yaprak sarma kötü elendi ya. Kuzu incik. Keşkek buraya nasıl geldi abi? Tantuni. Hocam. Tabii ki de. Mantı hocam. Lahana sarma iyidir de. İnegöl köfte. Paçanga böreği ya. Pastırmalı hiç yemedik ama olsun. Nasip olur bir gün. Yağlama. Şimdi zor turlara geldik. İnegöl köfte mi et döner mi? Zor soru. Ama İnegöl köfte ya. Et döner yenel ama bu asıl yeneceği yer. Köftenin yenileceği yer yani. Biber dolması ya.
Kağıt kebap. Paçanga. Biraz kolay oldu ya. Şey, yarı finalde zorlayacak. Of. Kuzu incik. İskender. İskender olsun ya. Kuzu incik. Etten devam ya. Et her zaman daha iyidir tamam. Beyti kebabı. Fiyatından da anlaşılıyor zaten. Tantuni mi, İmam Bayıldı mı? Şimdi et tantuni olarak düşüneceğim. Ama İmam Bayıldı'dır. Şimdi çeyrek finale geldik. Çeyrek yarı değil. İmam Bayıldı. E, kağıt kebabı iyidir. Paçanga. Beyti kebabı. Yağlama nasıl geldi ama? İskender. Hocam. Zor soru. Sağdakini yine yiyebiliyoruz ya. Soldaki bir börek için fazla pahalı. O yüzden İskender. Lezzet olarak aynı ama fiyat performans. Hadi git ya. Klasik. Millet ne seçmiş bakalım ya. Aynen. Bir de İskender belli zaten. İki çağ kebabı yok be. Allah macun. Ana gelmedi bile ya. Neyse. Benim sıralamam böyle oldu arkadaşlar. Bence iyi oldu ya. İskender iyidir hocam. Daha iyisi İnegöl köfte vardı. Bunun dışında yok ya. İskender'e kafa tutacak adam. İnegöl köfte de olabilirdi birinci ama yok. Neyse hadi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet, iyi akşamlar.